Herkese tulcus T V ekranlarından merhabalar. Bugün Fall Guys oynuyoruz. Oyun yeni çıktı. Taze, fresh. Ee, hayatta kal hayatta kalma değil. Battle Royale oyunu, yani sona kalanın kazandığı oyun. Ee, işte efendim söyleyeyim, bölümler geliyor. beş atıyorum üç dört bölüm geliyor. Her bölümde yirmi yirmi ya da ne bileyim on on eleniyoruz. Son bölümde, final bölümünde birinci olan, tacı alan sona kalıp kazanmış oluyor. Ee, oyunda outfit sistemi var. Görünümünüzü kişiselleştirebiliyorsunuz. Ee, markette de işte yani buna dair şeyler var. Ne bileyim hani böyle e, denizaltı adam şeyi falan var. İlerleyen şeylerde yeni şeyler gelecektir zaten. İlerleyen günlerde. Ee, böyle bir Battle Pass tarzı mı diyeyim artık buna, bir şey pass tarzı şey var. Level atladıkça size ödeye, ödeye, ödüller veriyor. Ee, böyle bir oyun. Direkt oynanışa geçelim. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz Steam üzerinden. Ee, lobiler kaç kişilik oluyor bilmiyorum ama bir herhalde dört kişilik oluyordur diye tahmin ediyorum. Oyun oyuna altmış kişiyle başlanıyor. Yani ilk başlangıç altmış kişi. Biz sabahın dört buçuğunda çektiğimiz için biraz yavaş buldu. Normalde daha hızlı buluyor. dört kişiyi bulacak mı? Buldu. Birçok level var. Yani birçok e, harita tasarlamışlar. Rastgele şimdi gelecek bir tanesi. Level, level'a başlamadan e, size ne yapmanız gerektiğini en başta bir söylüyor. İşte şunlardan kaç diyor. Şunlardan şey yap diyor. Oyunda zıplama mekaniği var. Zıplayıp tutunma mekaniği var. Shift'e basarak tutunuyorsunuz bir yerlere. Tutunup tekrar zıplayabiliyorsunuz. Bir de bayılma mekaniği var. Biri size çarpınca ya da ne bileyim top size çarpınca bayılıp bir iki saniye etkisiz kalıyorsunuz. Yani çoğu level zaten bunun üstüne. Hani bayılmadan bir yerlere gitmek üstüne. Hemen şuradan çıkalım. Ee, başkası size çarpınca bayılıyorsunuz.
Bir az önce deneme oyunu yani oynuyorduk. Üstüme biri zıpladı. Bayıldım. <clears throat> Sağ üstte gözüküyor. Yani kırk iki kişi bu oyundan qualify olacak. Yani bir sonraki şeye gitmeye hak kazanacak. Diğerleri eğlenecek. altmış kişi başladık hatırlıyorsanız. on dokuz, yirmi oldu. yirmi altı ve otuz sekiz, otuz dokuz, kırk ikide kırk iki. Ali olabildin mi qualify? Ali Ço.
Ben geldim.
Oyunun sesi biraz çok gibi, hemen oldu. Şunu halledeyim. Tamamdır.
Sen elendin mi?
Yok, ben qualify oldum.
Ben hep ucunda kalıyorum ya.
<clears throat> Bu, bu ekranda, yani leveller arası ekranda sonraki leveli rastgele seçtiriyor size. Gel, yani seçtirmiyor değil, geliyor de, rastgele. Geldi. Mesela bu da bir parkur yine. Yani he, hepsi parkur olmuyor. Her oyun parkur olmuyor. Burada ee, denge üzerine, yani bu gördüğünüz bütün platformlar denge, yani bir, bir tarafına abanılırsa dimdik konuma gelebiliyor.
Bu harita bence çok kötü ya.
Ali'nin dediği gibi evet, bence de kanser bir harita ve zor biraz. Yani çok şanslı olmanız gerekiyor. Ya düştü burada mesela yarısı, haritanın yarısı düştü çünkü hepsi aynı taraftan atladı. Ya burada bir sonraki atlayacağınız yerin güvenli olması gerekiyor ve atlayacağınız yönün de güvenli olması gerekiyor. Aşağı doğru gidiyorsa beklemeniz lazım. Mesela şu an pembe tam yükseliyordu. Bak yandaki turuncu mesela dimdik. Allah, mavi de dimdik oldu. Checkpoint'ler var bu arada. O az önce yeşil bir şey patladı. Onlar checkpoint oluyor. Yani oraya geldiğiniz zaman checkpoint'i almışsınız demek. Şu an mesela ben dengeyi tek başıma sağlıyorum burada. Buradan şuraya atlayabileceğiz mi? Hadi paşam. Tamamdır. En ileride insanlar görüyorum. Biz burada eğlendik bence.
Ben en ilerideyim şu an.
En ileride miyiz?
<laughs>
Ben en gerilerdeyim. Buradan şöyle şöyle falsolu. Ah be. Oha, çok geri geldim ya. En, en arkada ben varım. Lanet olsun böyle level sistemini. altı kişi şu an bir sonraki tura geçmeye hak kazandı bile. sekiz oldu. Biz en arkadan ilerliyoruz.
Yok ya.
Şansımız yok sanırım bu el.
Selamünaleyküm. Arkandayım. <laughs>
<laughs> Arkadaşınızın da üstünde, yani lobiyle lobiden girdiğiniz arkadaşınızın üstünde şey gözüküyor. Ee, şu an benim üstümde olan şey gibi nokta gözüküyor. Bu arada sanırım
Hayır.
on sekiz, evet, bir üst tura çıktık. Ali şanssızlık yaşadı sanırım.
Ya senin arkandayken çarptım, bir yere düştüm.
<laughs> Ya bu arada şu an e, custom isim yok, yani bir isim seçemiyorsunuz. Size oyun bir tane şey atıyor kalıcı. Ben on dört doksan yediyim. Sonsuza kadar on dört doksan yediyim. <clears throat> Şimdi bir sonraki tura geçtik. Final mi? Yok, final olsa direkt final geçerdik herhalde. Ya finalden bir önceki tur sanırım bu. Yine parkur geldi ve az önceki parkurda zorlanmıştım. Burada da yani çıkıyorsunuz ama şu ileri geri şeyler geliyor, slime'lar. Bir de alttan su yükseliyor. Yani yavaş olmamanız gerekiyor. Bir de bazen kestirmeleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi önümden birileri kullanır. Mesela kendinize güveniyorsunuz. Direkt şuradan da atlayabiliyorsunuz ama başaramadık abi. Şuradan çıktık. Şuradan buradan da devam edersek emin adımlarla, acelemiz yok. Onu dojladık. Orayı tutabileceğiz mi? Orası tutulmuyor sanırım. Bak geldi biri bayılttı mesela bizi. Neyse biz yine en kestirme yol bildiğimiz yoldur. Şuradan gidelim. Bakayım burası. Oo.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Allah. Bir de bu levelde sanırım, yani bu haritaya özel bu boşluğa düşünce direkt elimine oluyorsunuz. Oyun böyleydi. Evet, çıkıyoruz. Oyun böyleydi. Bir de e, her etabın, yani her oyunun final bölümü aynı. Bugün finale çıkamadık. İlk bölüm böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Gitmiş olsan da
Henüz daha on dört on beş aboneyiz. bin aboneye çıkmamız lazım. Abone olmayı unutmayın.
seviyorum, hala seviyorum.
Görüşmek üzere.
Özlüyorum.